Merhaba, kazanım kırk iki testini birlikte çözelim. Öğretmen notumuzla başlayalım. Bakın kenar uzunluklarıyla ilgili bir teorem. Neydi hatırlayalım? C'nin X'e oranı B'nin Y'ye oranına eşit. Anlaştık mı? Hatırladık mı? Peki birinci soru uygulayalım. E, X'in üç oranı on ikinin ne oranı? dörde oranı. Bak kral üç katına çıkmış değil mi? O zaman bu da üç katına çıkacak. X eşittir dokuz. Kafayı yersin. Bitti. Ya da içler dışlar yap, hallet. İkinci soru. X bölü Y oranını soruyor. E tamam, yine uygulayalım. on ikinin dört oranı eşittir Y'nin X'e oranı. Peki sadeleştirdiğin zaman on iki bölü dörtten üç eşit. üç değil mi? üç eşittir Y bölü X. Ama bana neyi sormuş? X bölü Y. E taklattır bakayım. O zaman cevap nedir? bir bölü üçtür. Tamam. Üçüncü soru. Çevre yirmi birmiş. Hmm, X'i soruyor. Şimdi bak. altının X'e oran, X olmasın Y'ye oranı, altının Y'ye oranı eşittir sekizin X'e oranıdır. sekizin X'e oranı. E peki içler dışlar yapalım. altı x eşittir sekiz y değil mi? Peki X kaç olsun? dört K olsun. Y'de ne olsun? üç K olsun. Peki A B C üçgeninin çevresi ne demek? altı artı sekiz artı X artı Y. Bu da nedir? yirmi bir. Peki on dört artı X ile Y'nin toplamı yedi K mı? Bu da eşittir yirmi bir. Dolayısıyla yedi K eşittir yediden K eşittir bir gelmiş olur. E, X'i soruyor. K bir ise o zaman X uzunluğu ne olmuş olur? dört olmuş olur.